Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
yirmi dokuz Ekim haftasındaki tatilimizi Kuşadası'nda bulunan Ada Camping'de geçirmeye karar verdik.
Burası belediyeye ait bir yer ve yeni açılmış. Gelin birlikte kamp alanını gezelim.
E, biz bu kamp alanı özellikle bir saatlik mesafedeki Efes Antik Kent'i gezmek ve e, Şirince Köyü'nü gezmek için tercih ettik. E, Ekim ayında, yirmi dokuz Ekim'de gelmiş olduk. E, hava da şansımıza çok güzeldi açıkçası.
Çok güzeldi.
E, yaz aylarında daha da keyifli olacağını düşünüyoruz tabii buranın.
Tabii yaz aylarında yirmi beş alan, yirmi beş karavan alanı mevcut olduğundan dolayı önceden re-, rezerve ettirmenize fayda var. Ada Camping'de, e, çadır, karavan ve glamping çadır olmak üzere üç çeşit konaklama mevcut.
E, yıkama alanları, bulaşık yıkama alanları ve tuvalet duş imkanı da var.
Hı hı.
Tuvaletler çok temiz. E, bulaşık yıkamada da, e, çok temiz değil ne yazık ki ve, e, sıcak su da yok. Güneş enerjili olduğu söylendi. Fakat biz burada konaklama yaparken ne yazık ki hiç sıcak su alamadık.
Evet.
Aynı zamanda kamp alanında e, kasap ve market olmak üzere iki tane işletme var.
Evet, e, alanı da çok geniş. Denize sıfır hatta konumu. Hemen önünde plajı var. E, yine güvenlik çok sık geziyor. İlk girişte de zaten size bileklik mutlaka takıyorlar.
Evet.
Onları kontrol ediyorlar.
Genel olarak yıkama alanlarının pis olması, e, sıcak suyun olmaması dışında gayet hoşumuza giden bir kamp alanı oldu.
Evet, e, plajı büyük ve geniş. Hemen kamp alanının önünde olması da çok büyük bir artı.
Evet.
E, orman içinde alanı da yine çok büyük. Karavanlar çok sık sık ve dip dibe değil. O açıdan güzel bir alanı da var. E, aynı şekilde böyle masalar koymuşlar. İşte, e, çocuklar için yine oynama parkları var.
Evet, o da mevcut.
E, otopark kısmı ayrı. Yani arabalar da karavanların yanında kalmıyor. O yüzden nizami bir görüntü oluşturuyor.
Evet. Kamp alanı dışında da çok güzel yürüme mesafesi mevcut.
Evet, e, araba girişi yok çünkü kampın ön tarafında. O yüzden uzunca bir bisiklet ve yürüyüş imkanı da var.
Evet.
Biz e, sevdik. Özellikle yazın çok daha keyifli olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.